Hanginizin fikriydi kızımı kaçırmak? Bu zangot tek başına cesaret edemez zaten.
Davut amca bak vallahi billahi benim fikrim değildi Davut amca. Benim kız kaçırmakla ne işim olabilir?
Elimizi ayağımızı çözün konuşalım.
Sen şimdi sopayı yiyince dilin de çözülecek, elin de çözülecek, ayağın da çözülecek. Hiç merak etme.
Ya Davut dayı ne olur ya.
Sevme Emre, sevme. Sen benim hiçbir şeyimi sevme. Hele bu yaptıklarından sonra.
Ah, utanmayacak mısın bu yaşta? Ne? Dayı, biz yaptıklarımızı size kötülük olsun diye yapmadık. Biz ne yaptıysak birbirini seven iki insan için yaptık.
Ne konuşuyor ya bu bıdı bıdı Allah?
Sevenleri ayırmayın diyor.
Burcu, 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 Burcu. Aşkım.
Sevenleri ayırmaya ne ağaların ne de babaların gücü yetmez diyor.
Oh.
Mesela Ayaz'la ben. Bizim başımıza neler neler gelmedi ki. Biz hiç kopmadık birbirimizden. Hani bizi ayırmaya kimler kimler çalışmadı. Dost bildiklerimiz mi dersin yoksa hiç tanımadığımız yapımcı bozuntuları mı?
Yanlış anlamalar oldu. Tehditler, şantajlar. Bizi ayırmak için neler yapmadılar ki?
Bir dakika, bir dakika. Sen gerçi bir ara bir boyun eğdin.
Bir dakika, ben boyun eğmedim. Boyun eğiyormuş gibi yaptım, zaman kazandım. Ya durumu çözmek için.
Canım, gayet iyi hatırlıyorum ben o ışıkla fingirdeşmelerinizi, öpüşmelerinizi.
Ya onlar numaraydı biliyorsun. Niye konuyu saptırıyorsun şimdi?
Çok çektim ben Ayaz. O yüzden böyle yapıyorum. Ya ben bunun peşinde az mı koştum ya haftalarca? Neyin var Ayaz, neyin var Ayaz diye.
Ya ben de kendimi affettirmek için senin peşinden az koşmadım.
Bir gün. Sadece tek bir gün. Aslında benim seni böyle haftalarca koşturmam lazımdı ama kıyamadım işte. Aa, ah var ya şimdiki aklım olmalıydı. Ne koştururdum, ne koştururdum. Tamam, buldum. Davut amcacığım siz nerede kalmıştınız? Ben sizi böldüm, kusura bakmayın. Bence siz devam edin. Hala kaydı değil mi?
Ya Öykü! Ya ne yapıyorsun Öykü? Saçmalama ya! Davut dayı!
Yarın bir gün sizin de kızınızın bir bebeği olacak.
Torununuzu seveceksiniz inşallah. Siz bir kadının sevdiği adamdan çocuk sahibi olması ne demek bilir misiniz? Bilmezsiniz. Bilmeyeceksiniz de. Ama torununuzun mutluluğunu gördüğünüz zaman kucağınızda kızınızın annesinin mutluluğunu hissedeceksiniz. Er ya da geç hepimiz gibi sizin de gözünüz toprağa bakıyor. O gün ya çok huzurlu olacaksınız ya da çok pişman. İşte o gün nasıl olacağınız bugün belli olacak.
Davut amca, lütfen beni çözer misin? Karıma sarılmak istiyorum.
Çözün şunları.
Allah!
<laughs> Aslan dayı, aslan! Aslan dayım benim.
Bu Arif seni üzerse kemiklerini kırarım onun da senin de.